Bir zamanlar yemyeşil ve bereketli bir bahçeye sahip olan bir adam vardı. Bu bahçe öyle güzeldi ki meyveleri bol, toprakları verimli ve göz kamaştırıcıydı. Ancak bu adam sadece zengin olmakla kalmaz, cömert ve merhametli biri olarak da tanınırdı. Bahçesinde yetişen mahsullerin bir kısmını fakirlere dağıtır, onların dualarını alırdı. Ancak bu cömert adam vefat etti. Bahçesi üç oğluna miras kaldı. Babalarının ölümünden sonra bu kardeşler bahçeyi nasıl yöneteceklerini konuşmak için bir araya geldiler. Bir akşam üç kardeş sofrada oturmuş yemek yiyorlardı. Konu dönüp dolaşıp babalarından kalan bahçeye geldi. Büyük kardeş sert bir ses tonuyla konuştu. Babamız bahçenin kazancını fakirlerle paylaşıyordu. Ama biz bunu yapmak zorunda değiliz. Bizim hakkımız olanı başkalarına neden verelim? Ortanca kardeş de başını sallayarak destekledi. Evet, biz bu bahçeyi çalıştırıyoruz, biz topluyoruz. Fakirlere neden meyve verelim ki? Artık hiçbir şeyi bedava dağıtmayacağız, dedi. Ancak küçük kardeş abilerinin bu kararına itiraz etti. Gözleri dolmuştu. Şaşkın bir şekilde sordu. Ama babamız her zaman Allah'ın verdiklerinden başkalarıyla paylaşın derdi. Eğer cimrilik yaparsak Allah bereketi üzerimizden almaz mı? Büyük kardeş küçümseyerek güldü. Kardeşim, Allah bize bu bahçeyi verdi. Eğer biz çalışıp kazanıyorsak kime ne dağıtacağımıza da biz karar veririz. Ortanca kardeş de ekledi. Yarın sabah erkenden gidelim, fakirler uyanmadan tüm mahsulü toplayalım. Böylece kimseye bir şey vermek zorunda kalmayız. Küçük kardeş üzüldü ama iki ağabeyiyle tartışmanın faydasız olduğunu anladı. Onları ikna edemeyeceğini düşündü. Yüreğinde bir korku vardı ama ne olduğunu tam olarak bilmiyordu. O gece kardeşler uyurken Allah'ın takdiriyle büyük bir felaket gerçekleşti. Bahçeye bir afet indi. Bazı rivayetlere göre bir ateş bahçeyi mahvetti. Sabah güneş doğarken bahçeleri tanınmaz hale gelmişti. Üç kardeş sabah erkenden uyanıp hızla bahçeye doğru yürüdüler. Yolda konuşarak planlarını tekrar ettiler. Kimseye meyve vermeyeceğiz, hepsini kendimize alacağız. Bahçeye vardıklarında şaşkına döndüler. Gözlerine inanamadılar. Önlerinde yemyeşil bir bahçe yerine kupkuru, yanmış siyahlaşmış topraklar ve kırılmış dallar duruyordu. Kardeşler birbirlerine baktılar. Büyük kardeş gözlerini ovuşturdu. Belki de yanlış yere geldiklerini düşündü. Ama hayır, burası onların bahçesiydi. Ortanca kardeş çılgına döndü. Ne olmuş buraya? Dün burası yemyeşildi. Küçük kardeş yere diz çöktü ve başını eğdi. Kendi kendine fısıldadı. Biliyorum, bu bizim hatamız. Büyük kardeş öfkeyle bağırdı. Bu nasıl olabilir? Kim yaptı bunu? Küçük kardeş gözlerini onlara çevirdi ve sessiz bir şekilde fısıldadı. Cimriliğimiz, bencilliğimiz yüzünden Allah bereketi üzerimizden aldı. Bir anda gerçek fark edildi. Onlar mallarını sadece kendilerine saklamak istemişlerdi. Ama şimdi hiçbir şeyleri kalmamıştı.
Allah onlara en büyük dersi vermişti. Büyük kardeş pişmanlıkla başını salladı. Gerçekten de biz azgın kimselermişiz. Ortanca kardeş iç çekti. Keşke babamızın yolundan gitseydik. Bu olay Kalem suresinde şöyle anlatılır. Biz onları bahçe sahipleri gibi imtihan ettik. Onlar yemin etmişlerdi. Sabah olunca mahsulü mutlaka devşireceğiz. Ama onlar bir istisna koymuyorlardı. Allah'ın dilemesini hesaba katmıyorlardı. Bu kıssanın bize anlattığı büyük bir hakikat var. İnsan, sahip olduğu nimetlerin kendisine ait olduğunu sanır. Oysa her şeyin sahibi Allah'tır ve O dilediğinde verir, dilediğinde alır, bahçe sahipleri gibi. Biz de bazen kazancımıza fazla güvenip onu kendi emeğimizin sonucu zannederiz. Oysa unutmamalıyız ki rızık Allah'tandır ve onun bereketini eksilten en büyük şey şükretmemek ve paylaşmamaktır. Dünya malı kalıcı değildir. Önemli olan sahip olduklarımızı nasıl kullandığımızdır. Paylaştıkça bereketlenir, bencilleştikçe kaybederiz. Kalem suresinde anlatılan bu kıssa sadece geçmişte yaşanmış bir olay değil, aslında bugün de her birimize verilen bir derstir. Şimdi bir düşün. Allah sana hangi nimetleri verdi? Ve sen bunları nasıl değerlendiriyorsun? Gerçekten paylaşan, şükreden biri misin? Yoksa farkında olmadan o kardeşler gibi mi davranıyorsun? Unutma, asıl kazanç malda değil, gönüldedir. Dünya malı gelir ve gider. Ama Allah katında asıl değerli olan şey, kazancımızı nasıl ve kiminle paylaştığımızdır. Kazancımız paylaştıkça artar, cimrilik yaptıkça kaybederiz. Şimdi bir düşün. Allah sana hangi nimetleri verdi ve sen bunları nasıl kullanıyorsun? Yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Bu kıssa senin de kalbine dokunduysa bir beğeni bırak. Daha fazla ibretlik hikaye için kanalımıza abone olmayı unutma. Sizin desteğinizle bu kıssalar daha çok insana ulaşacak, başkalarına da vesile olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Rabbime emanet olun. Selametle kalın.